Hep ilk ben başlıyorum.
Amına koy. <laughs> Yanlış yap. Heh. Evet, merhaba arkadaşlar.
Lan.
Ben Red Gamer. Bugün yanımda Emirkan var, yine İlands'ta oynuyoruz falan işte. Biz ben bu biz şey ne yapak lan? Ne zaman final yapak?
Sen sus.
Ha?
Sekizde olsun ya.
Ya ne sekiz amına koyayım ya.
Yediyi çektik. Sekizde bitsin kanka.
Onda bitsin. Ya sus sen, sus amına.
Ne? Tamam onu yapak amına.
Amına kodum Boras yirmi diyor ya. Yapak mı lan yirmi?
Sen git. Boh.
Ben gidiyorum.
Ne yapacağız ama? Mal mal dolaşıyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok.
Tamam.
<laughs> Mal mal havuza atlıyoruz. Mal mal tırmanıyoruz.
<laughs>
Mal mal şeyler yapıyoruz. Bir de yirmi video çekeceğiz.
E kaçıncı bölüm bu? Ha?
Bilmiyorum, ben daha videoyu başlatmamışım lan.
Allah belanı ver.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi videoyu başlatıyorum. Ben Blue Gamer, yani Emirhan.
<laughs>
Bugün yanımda Batuhan var, yani Red Gamer.
Bir dakika geçti.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ee, İlans'ın yedinci bölümündeyiz. altıncı videomda on dakika olduğu için kapandı. Bunun için kapanışı yapamadım.
Kapandı. Ben yaptım ama.
Ama bir şey olmaz yani. Gene aynı şey diyecektim. Abone olmayı unutmayın diyecektim yani. Beğenin, Türk gelmesini istiyorsanız beğenin. Yorum atın, paylaşın, bu kadar. Her şeyden diyecektim yani.
Ben bir şey deneyeceğim.
<laughs> Batuhan, iki dakika falan aramızda fark vardır ha.
Ha.
Çünkü ben geç <laughs> başlattım. Ben başlattım sanıyorum. Sen niye kırıyorsun orayı?
Dur ya, bir şey bakacağım. Bir tane şey yapacağım.
Hayır!
<laughs>
Al işte. Bok oldu.
Bekle. Şurayı kapa gel. Yardım et lan.
Kapamıyorum.
Piç. <laughs>
Etmiyor.
Piç.
Yapmayacaktın onu.
<laughs>
Onu yapmayacaktın.
Şimdi mağaranın altına baksana içine.
Biliyorum. Sel olmuş A Q.
Ha.
Madenciler öldü. Yaralı.
Hep benim yüzümden. Benim yüzüm.
Bir tanesi götünü zar zor kurtardı.
<laughs> Benim yüzümden.
<laughs> O buradaki Batuhan.
Hepsi benim yüzüm.
Götünü zar zor kurtardı.
Bak. Şş, benim yüzümden.
Dınıt, nınınınıt.
Evet kurtuluyor Batuhan Madede. Diğer iki ölü bir yaralı var.
Vaa! Boğuluyor.
Batuhan zar zor götünü kurtardı gördüğünüz gibi.
Yo daha hala boğuluyorum burada.
Yoksa nefessizlikten ölecek.
Merdivenlerde takıldım. Ölüyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden.
Götünü kurtaracaksın.
Kurtar beni. Emirkan çekti beni.
Hala ölmedi.
Emirkan götür beni.
Evet Batuhan.
<laughs>
Evet. Batuhan zar zor götünü kurtardı.
Kurtuldum. Çok pis maden kazasına kurban oldum. <laughs> Dur şöyle yapayım da hava olsun. Şöyle yapacağım.
Bitches motherfuckers. Bitti.
Ne bitti?
Amacı ne? Onun.
Amacı mı? Amaçsız.
Hı hı. <laughs>
Gel lan buraya.
Tek tek güzel güzel.
Ben biraz suda dolaşacağım.
İki iki.
Amına koyayım ya.
Aa, biliyor dostum.
Takıldım. Lan. Heh.
Batuhan boğuluyorum yaprakların içinde.
Geber lan. Amına koyayım. <laughs>
Beni görüyor
Yo.
musun? Görmüyorsun, sus ya no.
Sen görünmezsin. Ya bir siktir git amına.
Evet.
Vura kaşınma siktir git. Vura kaşınma siktir git.
Buğra, içeri git oyun oyna.
Gitmiyor ki yavrum. Gelsene aşağı bir. Tünele gel.
<laughs>
Delik açtı. <laughs>
Nah. Nah. Evet, love. Oğlum sen mal mal neden hep şey yapıyorsun lan? Habire su akıtıyor. Ne güzel yapmıştık burayı.
Çünkü akıtmak güzeldi.
Sulara maruz ettin. Nope.
Suda mı akıtmaya? Her yeri işiyor.
Net, çok net bir şekilde şeyi görsünler.
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar?
Lavı. <laughs> Lavın içine.
<laughs> Nasıl götlerini yıkayacaklar?
<laughs> Lavda yürüyoruz.
<laughs> İtme lan yar.
<laughs> Lavla.
<laughs> Tünel aç buradan da.
Çıkamazsın.
Nereye sıçacaklar ya? Nerede götünü silecekler? Nasıl götünü yıkayacaklar?
<laughs> Lavla.
Lavla mı yıkayacaklar?
Evet.
Siktir git.
Üstten su akıyor ya. Mal. Onunla yıkasınlar.
<laughs> Bu olarak ölürler, sıça sıça ölürler.
<laughs> Geçemezsin. <laughs> Al işte. Mantık yani. <laughs>
Nereye sıçacaklar ya?
Ya hadi lan geçemedim.
Kal lan orada. Sikeceğim, nereye sıçacaklar?
Ben kalmam. Hmm, mal. Sanki şey yok. Bak ben böyle çıkıyorum.
Hı, hı.
Çok hızlı çıkarım lanet. Vay, denizden canavar çıktı. Yeah.
Siktir git amına kodumun canavarı. <laughs>
Çat çat çat.
Kafana taş atarım ha yavşak.
<laughs> Ne?
<laughs> Bak kafana taş atarım bak. Şu kırık taşı kafana atarım. Götüne sokarım sonra.
Kafana tükürürüm. <laughs> Gel lan buraya.
Kal lan orada. Amık seni.
Zaten çıkmayacağım. E çıkarım sana ne lan Allah.
Amına koy.
Sen hayırdır? Kaç ne zamandır parkur yapıyorum lan? Her videoda her videoda parkur yapıyorum bu parkuru.
Ya yarram daha ne yapacaksın?
Ve tırmanıyorum. Ve tırmanıyorum ben.
Sıranı beklemen lazım Emir.
Evet. Bu sefer buradan tırmanacağım.
Buğra. <laughs> Smoke weed every day, did up deep today.
Oğlum çık lan.
Smoke weed every day, smoke weed, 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 weed day. İn oradan kafir.
Ya oğlum ya bir git lan.
İn oradan kafir seni. <laughs> Milletin camına çıkma kafir. Milletin evinin üstüne çıkıyor.
Oo, bak bak yaptım.
Birazdan çarşıya
Amına koyayım. <laughs>
Hadi be. <laughs> Al işte.
Emirkan birazdan çarşıya
Tamam.
Sağ ol. <laughs>
Ya her videoda zaten kaç iki tane video gitmişti böyle. Annem geldi habire.
Gel şunları kırsana. Onu kırsana kırık taşı.
Kırmıyorum lan. Çıkmasaydın.
Piç.
Ben kendiminkini düzeltiyorum.
<laughs>
Yürü lan. Doğru <laughs> yapacaktın. <laughs>
Amına koyayım seni ya.
Al, kol oldu. <laughs> Doğru yapacaktın işini.
Ha?
Aa, ben de düştüm.
Sakat kal inş. Amına koyayım düştüm ya.
<laughs> İyiymiş.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
No.
Görüşürüz, bay bay.